Kötü biri miyim ben?
Bir sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır. Kafa şişti, kafa oldu bin beş yüz.
Yazıklar olsun ya, ben nereden girdim? Çıkacağım. Çıkacağım.
Boyum kısa oğlum benim, burama çabuk geliyor. Üzmeyin beni.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım inat.
Baba gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman, devam ki.
Bu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Sence psikolojik olarak sağlıklı?
Hayır.
Don't ever message me again, you fucking little slag.
Arkadaşlarım, hepiniz uzun bir zaman sonra evime tekrar hoş geldiniz. Eğer herkes hazırsa Şermin'cim ama yeter ya.
Geldim geldim.
Yeter artık, çatlayacaksın kız. Eğer herkes hazırsa naçizane küçük bir sürprizim var sizlere. Benim canım dostum, kadife seslim, çok eski arkadaşım Gülseren Seren geliyor. Queen.
Fuck Nicki, Nicki's music sucks. Fuck that bitch.
yirmi bir buçuk yaşında olmak istemiyorum.
Kaç yaşında olmak istiyorsun?
on sekiz. Çok yaşlandım.
Damn, I messed up. We gotta go ball, son.
Oh, shit.
What the fuck that got to do with me?
Cansu makyaj yapma, hoca görecek.
Ne olacak amına koyayım ya?
Cansu hoca görecek diyor. Cansu hoca geliyor. Cansu.
Efendim hocam?
O elindeki ne senin?
Hocam hiçbir şey yok.
Cansu o gözlerin hali ne kıpkırmızı olmuş.
Hocam dayak yedim dün annemden.
Cansu saçmalama, salak mı var senin karşında?
Hocam ama.
Çıkar o sakızı da ağzından.
Ya hocam ya.
Çıkar sakızı ağzından benimle konuşurken.
Of.
Of.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Pişt, güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı seni.
Oğlum şuradan git.
Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette.
Ama engeldi.
Ya Rabbim bizlere de.
Hayırdır amına koyayım. İsmi soy ismin benim için önemi var kardeş. Yüreğim herkese yeter.
What? You fuckers. You fuckers. You motherfucker, I will.
Adı Yusuf bir pompacı tanıdım. Bakınca onu saf biri sandım. Dalga geçtim, alay ettim onunla. Meğer şeytanmış, utandırdı sonunda. Adını Behlül koydum, küsmedi bana. Benzin diye mazot koydu depoma. Para verdim, sahte diye almadı. Kızdığımda gülüp geçti, hiç aldırmadı. Petrole her gidişimde millet bize bakıyor. Beni görünce Behlül lavaboya kaçıyor. Öbür pompacılar Behlül baksın diyorlar. Çünkü ikimize gülüşüp dans ediyorlar. Nereden çıktın karşıma? Bela mısın, şer misin? Doldurup depomu başımdan gider misin? Petrolün gülü diyorlardı sana. Uzak dur, istemem, yaklaşma bana.
Muhammed'in düğünü var cennette, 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 cennette.
Sus lan. Sus lan. Sus lan. Senin yok diye kıskanma. Sus lan. Sus.
Sus lan.
Sus lan.
Sen sus lan. Sus lan. Yüzünden.
Sus lan, sen çok bilirsin. Sus lan.
Sus lan. Sus. Kız Feriha neredeydin? Kız babanı zor idare ettin. Kız. Kız neredeydin?
Dersteydim anne.
Sus kız, cevap verme bir de.
Kimse bir başkasının burnuyla, kaşıyla, gözüyle hakaret ederek aşağılamaya hak sahibi asla değildir. Bu Allah'ın sanatına taş atmaktır. Hiç kimseyi ilgilendirmez. Arkadaşın birisine eşi demiş ki, ya hanım demiş, senin ayağın da bayağı büyükmüş demiş.
Um, şey, yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
Gerizekalı anime kızı. Yatağını nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu? Kızmasana lan, belki kaybetmiş. Benim yanımda uyuyabilirsin anime kızı. Salak! Anime kızları gerçek değil ki. Bana ne? Gerçek olsun olmasın. Kadınlarla böyle konuşamazsın. Üstelik gerçek o.
Façan yansın o ne çan? Ay. <laughs> Ay.
Ya sen ne diyorsun? Ben anlamam ki öyle şeylerden. <laughs> Ne demek yani? <laughs> Sağ el ne demek ki ben bilmem. <laughs> Ben sadece uzun sweatshirtler giyip onları parmaklarıma kadar çekerim ve çikolatalı süt içerim uyumadan önce. Ve kadınların erkeklerden daha güçsüz olduğunu savunurum. Bu yüzden seni çok seviyorum. Sen güçlü bir erkeksin. İyi ki varsın aşkım.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor. <laughs> Kalbim.
Bana bak, sana da başlarım sen. Sus! Sus! Sus dedim. Ne diyorsun sen ya?
Um, şey, yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu?
Gerizekalı anime kızı. Yatağını nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu? Kızmasana lan, belki kaybetmiş. Benim yanımda uyuyabilirsin anime kızı. Salak! Anime kızları gerçek değil ki. Bana ne? Gerçek olsun olmasın. Kadınlarla böyle konuşamazsın. Üstelik gerçek o.
Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak.
Ablamla dişçiye geldik çek. Abla şimdi benim ağzım böyle mi olacak? Bunun ağzı kocaman. Benim ağzım çok miniş. Sus lan. Şimdi gözlerim koruması için bu gözlüğü bana verdiler ama bu gözlükler hiç miniş değil. Ben bunları takmasam olur mu? Allah'ım sanki ameliyat masasında yattım lan.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Adın ne?
İlkay.
Ne? Ocak mı?
Ya öf ya, yürü git.
Kızdın mı?
Evet.
Peki sonra erkek mi oldun?
Ya öf ya, bir git.
Onu seviyor musun?
Ay evet.
Peki dokuzu?
Ya.
Ya Miray, benim için en fazla ne yapabilirsin?
Bir şey yapmam ama senin canını yakın canını yakarım.
Ne oldu lan? Bir daha benim konuştuğum erkeklerle konuşursan gerçekten canını yakarım.
Ne oldu ki? Bir tanesiyle konuşayım, ne olacak?
O zaman kardeşim sen konuşmaya devam et, ben gidiyorum. Kardeşim ben sevgili konusunda çok hassasım. Kardeşim için dünyayı, sevdiğim için kardeşimi yakarım. Kapat kapat.
O söz öyle değil. Sevdiğim için dünyayı, kardeşlerim için sevgiliyi yakarım.
What happened to hello? How are you? My name is. What happened to that?
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor. <laughs> Kalbim.
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor. <laughs> Kalbim.
Herkes neden korona aşısından korkmadığına dair slaytlar, sunumlar yaptı. Ben sadece tek bir şey söyleyeceğim. beş yüz T ile Cevizli Bağ'dan Şifa Mahallesi'ne gittim bir yaz günü. Bu kadar yani.
Bana, bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben siktir git.
Orospu, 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 orospu,
Babamın beynini bozdum.